Bu zamanda şeriat olmaz. Allah-u Teala olur buyuruyor. Kıyamete kadar olur buyuruyor. Şimdi buradan gittiğimiz zaman Müslüman kaça düşüyor yani adet bakımından? Bu nedir? Yani ondan sonra kabirde yatanların kaçta kaçı Müslüman ölüyor? Veya cenazesini kıldıklarımız, nasıl bilirsiniz, iyi biliriz dediklerimiz, hepsi imanlı mı ölmüş, imansız mı ölmüş? Bütün bu sorular akla geliyor. Yani şeriat devletleri yönetimlerinde bile birçok kafir ölen insan bulunduğu kitaplarda yazıyor da bunun sebepleri madde, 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 madde yazdım. Şimdi o kitap çıktığı zaman bir insan onu okumadan nasıl rahat uyur? Niye? O sebeplerden biri bende varsa, işte ana babanı bedduasını almak, işte onları isyan etmekten tut, işte yetim malı yemekten, işte efendim zulüm yapmaktan, gasp yapmaktan, haksızlık yapmaktan, namaz kılmamak belaların başında geliyor. Secde etmemek Allah-u Teala. Secde edenlerden kafir ölenler var.